Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte söz verdiğimiz gibi bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar, gerçekleştireceğimiz canlı yayın bizim online denememize ait canlı yayın. Yani online bir deneme yaptık. Daha doğrusu online matematik denemesi yaptık. Ve bu online matematik denemesindeki soruları şimdi burada beraber çözeceğiz. Çözebildiğimiz kadar. Yani sonuçta vakit çok geç, çok geç olduğu için insanın uykusu geliyor haliyle. Ben de uyumaya başlayınca artık çözmeyi bırakırım ama çözebildiğimiz kısmını çözeceğiz arkadaşlar. Eğer denememize girmediyseniz denememize girmenizi kesinlikle öneriyoruz. Hemen şöyle yayın oluşturalım. Denememize girmeyen arkadaşlarımız hemen şimdi oluşturduğumuz yayında bulunan denemeye tıklayarak denemeye girsin. Bakın, denemeye girmediyseniz yayını izlemeyin. Yani ya da yapıyorsanız en azından tekrarını izleyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Durdura durdura izlesin yayını ve o şekilde arkadaşlar denemeyi kendisi yapmış olsun. Şimdi kendi bilgisayarımda olmadığı için yayının denemesini de yayına ekleyemiyorum. Ondan dolayı arkadaşlar şöyle yapalım. Denemeye girmemiş olan arkadaşlarımız kesinlikle yayını izlemiyor. Şöyle yayın ayarlarına bir bakalım. Yayın gecikmesini değiştirelim. Arkadaşlar şu yayının ayarlarını bir değiştireyim. Takılma olmasın. Ondan sonra tekrar geliyorum. 2 dakikaya buradayım.